Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey, uzun zamandır video atamıyordum çünkü telefonum bozuktu. Şimdi anca tamir edildi. Arkadaşlar şimdi Squad Buster'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son o videoyu atmıştım galiba. Pek hatırlamıyorum. Hemen şunu da alalım. Tamam. Başka bir şey kalmadı galiba. Evet, altmış üç bin altınım var. otuz tane şeyli alayım ben. Tamam aldım. Tamam. beş bin altın daha verdim. Ve yeni pes. Evet. Yeni yol açıldı. Arkadaşlar kitaba giriyoruz. Şimdi hemen uzun zamandan sonra oynaya bastım. Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra Squad Buster oynayacağım. Videodayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar artık her gün video at atacağım. Her gün saat, yani her gün değil de iki günde bir saat on yedi sıfır sıfırda video gelecek arkadaşlar. İki günde bir arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu attım. Yarın, ay öbürsü gün bir tane on yedi sıfır sıfırda video gelecek. Hemen. Şunu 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 şunu. Şunu al. Şunu alayım. Artırmayalım. Şunları öldürelim. Arkadaşlar diğer video ne olsun? Hemen yorumlara yazın. Brawl Stars mı? Yoksa FIFA mı? Yoksa yine Squad Buster mı? Yorumlara yazın.
Aa, çıkmış lan bu. Hemen ikinci oldum. Oha. Ama birinciyi geçemem ben. Neyse ikinci olarak bitirelim ya. O da iyi. Ama ya geçemem abi. Çok zor. Üçüncü oldum. İkinci oldum ben. Lan benim alacağım şeyi de alıyor. Şakala bak. Hı. Üçüncüyüm ya. Arkadaşlar üçüncüyüm. O yüzden hemen kaç. Hemen şuradan. Ya ikinci olmaz ama. Hepinizin içinden geçtim. Hı. Hala üçüncü. Neyse sekizinciyiz. Arkadaşlar. Dokuzuncuymuş. Ben sekiz tane. Neyse. Uzun zamandır oynamıyoruz. Normal arkadaşlar. Ender. Arkadaşlar e-futbol videosu da gelebilir. Siz bir tane şey yazın, direkt gelecek. Bir tane oyun yazın, direkt gelecek. Ben de yoksa da yükleyeceğim arkadaşlar. Siz sadece bir tane oyun yazın alta. Yorumlara. Burada Dynamike alayım. Tamam. Diğerlerini harcamıyorum. Diğerlerini başka bir güne saklıyorum arkadaşlar. O günde sürpriz. Aa, oyna ya. Arkadaşlar bu arada aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar videolarda yüzümü göstereyim mi? Göstermeyeyim mi? Onu da yorumlara yazın. Arkadaşlar dediğim gibi her iki günde bir video gelecek.
Nina.
Aa, bu öldü zaten. Sıkıntı yok. Oha lan bunları öldürmesine zor. Hı, birinci olanı öldürdüm. Hop, bomba. Yine bomba.
Five players remaining.
Öl lan artık. Ölmüyorlar, beni öldürdüler ya. Arkadaşlar bu arada şey, Havli Köpek kanalına da abone olmayı unutmayın.
Two minutes.
O benim kuzenim oluyor. Bilenler bilir. Arkadaşlar bu arada Roblox Roblox videosu da gelir. V P N'le girerim. Roblox'ta Skibidi oyunları oynarız. Skibidi Tuvalet. Arkadaşlar Skibidi Tuvalet videoları gelsin mi? Onu da yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın.
Eight players remaining.
Aha bedavadan boss öldürdük. Ya da o mu, o mu bizi öldürdü? Biz mi onu? Şunu da kanka. Bombayı şununla kıralım.
Final stretch.
Son aşamam.
Gem mine open.
Ben burada ölme ölme ölme.
Seven players remain.
Öldüm mü?
Busted.
yedi, sekiz, dokuz. ona düşmemişimdir. sekiz.
Eighth place. Rough game. Common.
Sıradan geldi.
Goblin. Rare baby.
Hemen şöyle. Öldürme yapalım. Sıradan sandık mı? Ya, sıradan sandık olsun bil olduğunu bilseydim yapmazdım ya. Şimdi sekiz bin altın kaldı. Bir el daha atalım. Hemen hemen bitir bitirmemiz lazım arkadaşlar bu maçı. Çünkü az zamanımız kaldı. Pardon arkadaşlar.
Barbarian King.
Arkadaşlar bu arada üç yüz abone olmamıza çok az abone kaldı. Abone ol, abone olun. üç yüz abone olursak size bir sürprizim var.
El Nine players remaining. Medic.
Aa, sürücüsü sanat.
Barbarian King.
Arkadaşlar bir ikinci olamadık.
Two minutes left.
Şunların hepsini öldürürsek olacağız galiba. Yok. Yok, olamadık. Olduk ama. Şunları da öldür. Öldür. Max kaç şey toplamam lazım yalnız.
Eight players remaining.
Yani çok az karakterim kaldı. Cadıyı alıyorum. Çünkü cadı hepsinden daha güçlü.
Final stretch. Fusion.
Olsun da.
Gem mine open.
Bir füz füzyon.
Çocuk uyuyor musun sen?
Ben videodayım, video. Git odadan.
Nerede çekiyor? He?
Eighth place. Great effort. Max. Goblin.
Evet, şunu da alalım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de söylediğim gibi söylediğim gibi şey yorumlara istediğiniz oyunu yazın. O oyunun videosunu çekeceğim.
Ve diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda size büyük sürprizlerim var. Ne acaba? Acaba? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ama dur şunlara bak. O zaman arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi dur, olmadı olmadı. Hadi bay bay.